Herkese günaydın. bir Ekim sabahındayız. Günün ilk ışıklarıyla beraber lüfer peşine geldik. Öncelikle bana, sonra oltası suda olan herkese şimdiden rast gelsin. Maketle başladık. Hava yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Hava aydınlanınca biraz daha mesafe yapmak daha uygun. O yüzden maketimizi değiştirelim. Balık açıkta olduğu için ilk önceliğimiz mesafe. Ondan sonra balığı kandırabilecek bir sahte. Henüz bir balık hareketi yok. Evet, herkes buradaymış. Balık tutalım. Selamun aleyküm.
Ablaya küfür ettim. Gelirler seni almadım dedim.
O abla o abla değil ya.
Ama ben al gel gel gel.
Jiklerimi ver, jiklerimi.
Al gel gel.
Hüsamettin, Allah razı olsun.
Halkasını tak şunun.
Hangisini? Ha, onu ben bilirim. Ha, sen çıkardın onun halkasını.
O halkayı çıkarmazsan oradan yapışık kalır.
on numara beş yıldız. Çok sağ ol. Katil geldi, katil. Burada çok av var ama ya. Bir tane lüfer almış, ötekiler küçük demek ki. Ya Ercan, şeyi harabelerde bizden kimse var mı?
Bizden kimse yok da orası çok kötüymüş. Hasan abi.
Abi Cevdet varken balık mı tutarız biz?
Maviye vuruyor maviye. Sen pembeye çok vuruyor.
Ben bunu alacağım balığı. Yeter ki balık gelsin.
Ulan biz yoldayken hatta hava aydınlanmıştı.
Kanka. Ya balığın
Bugün erken aydınlandı ne hikmetse.
Balık yok.
hava temiz ya. Ama balık yine geç başlayacak. Başlarsa.
How much?
üç yüz doksan.
Kumaşı on numara. Belli belli.
Su tutmuyor.
Evet.
Ne bileyim, daha alışamadım da.
Yeni aldım.
Ben de çizme aldım ama çok kötüymüş ya.
Ha, bunları mı aldın?
He. Şey var bende tulum.
Ama iyi gelişme. Spor ayakkabıdan diz çizmeye çok iyi gelişme.
Tulum var bende ondan.
Manyak, bu dalgada ne mecbur tulum giyeceksin.
Cevdet'e dedim ki tulum mu giyeyim şey mi dedim, dalga yok dedi. Giy dedi çizme dedi.
Ah, ah. Balık havraya düşse ne yapacaksın?
Nasıl yok ya? Fırtına gece kesti. Gece on ikide kesti.
Cevdet öyle dedi bana. Dalga yok.
Geldi uyan.
Şşş. Kalk git buradan, sen varken balık tutamıyoruz. <laughs>
Ya nasıl?
Ne yaprağı lan? Kamış kırılacak, görmüyor mu?
Lan ne kamış kuruması? Bu öyle gelmez.
Haydi. Gitti bu.
Yok yok.
Gitti.
Hayır. Levrek o, gezdiriyor seni.
Yok.
Evet. Levrek o. Al levrek.
Hadi.
Arkası levrek. Alıyorum şimdi. Evet, balık yok ama. Balık yok ama <laughs> arkadaşlarla muhabbet var. Dün akşam kullandığım sahteleri Hüsamettin arkadaşa verdim. Vernik kaplattım. Niye derseniz gerek tuzlu su gerek balık ısırığı sahtelerin boyasını kazıyor. Geldi gönlümün efendisi. Her türlü. Yaprak yaprak. Ben metre aldım, ölçüyorum artık. Balığımızı ölçelim. on dokuz. Uf. Evet, yirmi bir santim. Güne yirmi bir santimle başladık. Peşi lüfer olsun inşallah. Oo, bir tane daha geliyor. Yusuf amca, balık geldi, balık at. Aha da baksana, kamış kırılacak. Kesin. Cevdet, büyükleri sen tutuyorsun, küçükler bize geliyor ha.
Jack. Ha, bu bu on dokuz santim, bunu salalım. Bunu saldık. Balık aşırı açıkta. Evet, balık oldukça açıkta. Çinekopu da açıkta, lüferi de açıkta. Olanca mesafeyi yapmaya çalışıyoruz. Evet Onur Bey. Rast gelsin.
Sağ ol gitsin.
Metre var, ölçeceksen ölç.
Abi neyi ölçeyim? Belli daha.
O yirmi santimden yirmi santimse alınabiliyor. O balık yirmi santim var. Ölç istiyorsan.
Getir abi.
yirmi bir santim.
İyi hadi aldım öyle diyorsan. Bak asiste bak iki yerden.
Ben mi diyorum, metre diyor ya.
Hem asist hem şey.
O asisti aşağı takıyorum ben. Mesafeyi engellemiyor. Hadi peşin lüfer olsun. Evet, seyrek de olsa çinekoplar moral veriyor bize. Arada lüferler de geliyor tabi. Biraz sonra gelirler inşallah. Bu atışı sizin için yapalım. Sizlerin şansına olsun. Kaşıktaki detayı aldık mı? Evet, sizin şansınıza bir atış.
Olanı aldık. Yok. Bu adamı aldık. Yok. Hayır. Dönmedi bu.
Bir tane almak lazım.
O paraya bulursan al şimdi. Ya vuruyor almıyor ha. Vuruyor almıyor. Evet, bu atış sizin şansınızaydı. Yusuf amca, önünde oynak var. Önünde oynak var. Evet, başka bir meraya geldik gün içerisinde. Burada yemli atan arkadaşlar ikişer üçer balık almış. Burada şansımızı deneyeceğiz.
Bakalım neler olacak. Bugün balığı bir yerde bulacağımı düşünüyorum ama her gün öyle düşündüğümüz için balığa çıkıyoruz. O da başka bir konu. Bu arada ekipman bilgisinden bahsedeyim size. Daiwa Ballistic iki yetmiş dört on dört kırk iki atarlı bir kamışım var. Makinede Shimano vanford dört bin. Makineye de Stroft'un E sıfır dört numaralı ipini sardım. Lider olarak da Daiwa ProRex lider kullanıyorum. Bazı arkadaşlar lider kullanmıyor. Lider kullanmamakta ısrar ediyor. Çoğu zaman üşengeçlikten ya da lider bağlama konusunda henüz hazır olmadıkları için lider bağlamıyorlar. Oysa lider çok önemli. Lideriniz olduğu zaman sahteniz ipe dolanmıyor, ipe karışmıyor. Karıştığı zaman da çok çabuk bir şekilde ayırabiliyorsunuz. Ayrıca lider biliyorsunuz florokarbon misina. Balığın misinenizi görmesini, ipinizi görmesini engelliyor. Sahteyi daha avcı hale getiriyor. Tavsiye etmiyorum. Zorunludur aslında lider. Herkesin kullanması gerekiyor. Kıyıdan almışlar burada balığı. Yemciler biri beş tane, biri üç tane almış. Hep kıyıda. Balığı bulmak için dolaşıyoruz arkadaşlar. Balığın tek bir merası yok. Özelden yazıyorsunuz, yorumlarda yazıyorsunuz. Mera söyleseniz ne olur ki diyorsunuz ama yok işte, bu balığın merası yok. Gezmeden olmuyor. Hani bir laf var ya, emeksiz yemek olmaz. Nasip meselesi, bazen oltanızı atar atmaz balığı buluyorsunuz. Bazen de bugünkü gibi mera mera geziyorsunuz, balığı bulamıyorsunuz. Kocaman bir rastgele bana. Artık yorulmaya başladım çünkü.
Size ben demiyorum mu şu meraları patlatmayın diye. He? Var mı?
Balıkta ne yapar ya?
Var mı vuruş bir şey?
beş dakika. Yok dalga var.
Çok dalga mı var? Ha bu dalga da hali mi?
Kaşığa gelecek dalga.
Abi kaşık işi bitti. O kaşıkla sen kıyıdan çinekop alırsın ancak. Yakında bir tek şey var. Çinekop.
Çinekop varsa lüfer de vardır.
Lüfer kıyıda değil.
Arada bir salak gelir de.
Gelmiyor işte abicim, gelmiyor. Oo, oraya da mı attılar? Ha yok, yastık o. Abi bu hattan çalışıyoruz işte.
Orada A var.
Orada ağ var.
Orada A var. Onun arkasında A var.
Böyle çalışıyoruz.
O da o da A da var. A o da A. Yastık değil.
A değil o, yastık.
A.
Değil. A mı o?
A o. A yastık değil. A.
Dikine mi gitmiş o acaba? Orada tutsalar haber gelir. Atıp tutayım mı, sen mi tutarsın?
Bu Ayhan'ın verdiği jigi modifiye mi?
Beşinci kez ameliyattan çıktı o. <laughs> Ya boyası çok kalitesiz. Boyası çok kötü. Ama acayip balık alıyor.
Zaten de ondan ya. Ben aldım. Ben, ben dedim ona aldım ben diye. Hatta ben ona hediye ettim. O da sana verdi.
Biz burada neler yaşadık ya.
Oldu oldu böyle.
Adam dedi ki, abi dedi, balık dedi aldı dedi, kopardı dedi. He he dedim. Biraz yürüdüm. Baksana dedi, kalamayı dedi ne hale getirdi. Biraz yürüdüm. Kanca yamulmuş. En son bizim Hüsamettin var. Ona iki akşam önce vurdu. Kancayı açtı gitti balık.
Evet.
He, bir de hayvan şey hırçın. Hiçbir şey benzemiyor. Ya, hiçbir şey yok. otuz tane balık olsa orada balık durmaz mı? Durur orada balık.
İllaki durur. Onlar spin mi yaptı, yemli mi attı?
Selimler mi? Onlar yemli atmaz gündüz.
O yemliyle almış diyor.
Ya tamam abi, yemliyle atmış da.
Çok mu atacak?
Yani yemli olan balık spine vuruyor.
Ya illaki vurur ya.
İlla ki vurur.
O kadar balık
Şu an karşımda duran arkadaşım İlyas Göcük. İma Aldente'yi başımıza saran arkadaşın ta kendisi. Buraya Adapazarı'ndan geliyor. Denizin yatık olduğu zamanlarda gece geç saatlerde buluşup L R F avları yapıyoruz. Ya berrak suda at, orası balık yapar.
En şu ana kadar gördüğüm meralarda en derin yer orası.
Git git.
Nasıl?
Kısa.
Kısa mı? Valla.
O böyle kapatacak burayı.
Evet,
Balık olursa haber ver. Gece iki üç gibi buluşup istavrit avına çıkıyoruz. Gün doğarken de dişli avımız devam ediyor.
Yok,
Öğleden önce almışlar.
öğleden önce
Öğleden önce almışlar.
yani öğleden önce <clears throat> var. Öyle gene gelecek. Hava bozdu zaman böyle. Ne yapalım?
Ya dün ufak bir sürü geçti işte buradan.
Bir damla fazla değil.
Cumartesi dokuzda çok az yağmur var.
Yani pazar günü
Pazar günü gece var.
ya
Bir de ikindiden sonra var. Çok kıyıda kalıyoruz, kıyıda. Dışarıda kalıyoruz. Mesafe yapmamız lazım. Dur, bir haber geldi. Yok. Acayip bir istihbarat teşkilatı kurduk. Bir balık almış mı? Bak Cevdet almış. Nerede? Orada. Hemen gidiyoruz mesela. Hemen gidiyoruz. Orada kayıkların başladığı yer var ya. Cevdet orada. Orada bir tane almış şimdi. Oradan mı almış? Çinekop mu? Çinekop mu almış? Sarık ne ya? Lüfer mi çinekop mu?
Oraya göre büyük de bakalım. Lüfer, lüfer.
Lüfer mi? Tamam. Lüfer. Evet. Balık İstihbarat Teşkilatı'ndan haber geldi. Biraz ötemizdeki merada arkadaş bir tane lüfer kandırmayı başarmış. O tarafa gidiyoruz. Arkadaşımızın balık aldığı meraya geldik. Atıyoruz. Selamun aleyküm. Geldi mi gerisi?
Altı galiba. Ha burada burada burada.
Kıyıda.
Ha burada burada. Burada. Tam, tam böyle var ya. Yavru gördüm gibi bir kaldırdı. Vallahi tam anladım. Bunu var ya. Burası var ya yavru balık var.
Allah Allah.
Vallahi var ya. Yavru balıklar var ya. Abına atıyor abına. Abına atıyor. Ulan dedim burada burada yavru balık var. Bir tane lüfer yok. Son kez atayım dedi bana şeye gidecektik. Karşı iskeleye.
He.
Sen atışım dedim. Vurdu vurdu. Vallahi atışını aldı. Hani zannettim ben.
Geliyorlar.
Kimler?
Yusuf amca var yanında.
Haberleri var mı?
Onlar dedi zaten.
He.
otuz gram beyaz zebra glow bir jigle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir şey geldi. Oltamız bir şeye takıldı. Bu balık olma ihtimali çok düşük. Balıksa bile küçük bir şey. Ama hiç balığa benzemiyor. Aa, balıkmış ya. Evet, bir tane geldi. Küçük bir balık. Bunu salalım. Bugün dün attığımız videoda arkadaşım bir tanesi balık temizlerken çöpleri sağa sola attığımı sanmış. Yok, köpeklere veriyorum. Gel. Gel. Gel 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 gel. İşte dün bizim balıkların pisliklerini yiyen haylaz bu. <laughs> Yine balık bekliyor. Oo, vuruş aldım. Balığı alamadım. Beyler, işler kızışıyor galiba. Şu an sağımız solumuz hep ağ dolu. Yani ağların arasından atıyoruz. Balık kıyıya girebildiği kadar giriyor. Biz de o balıkları yakalıyoruz. Biz de o balıkları yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ağların arasından olta atılır mı? Daha açık alanlara atın. Her yeri denedik. Birçok yerde su çok bulanık. Suyun en berrak olduğu yer burası. O yüzden burada deniyoruz. Yine vuruş aldım. Ve kıyıda vuruş aldım. Burası önemli. Aynı şeyi bir daha yaşarsak kaşığa mı döneriz, makete mi döneriz bilmiyorum. Şu an Karasu'da lüfer var. Var ama spinle, at çekle lüfer yakalamak isteyen arkadaşlar mesafe yapmak zorunda.
Bu gerçeği de göz ardı etmeyin. Evet, Cevdet alıyor bir tane. Evet, evet, evet geldi. Geldi. Aa, kaçtı. Lüfer. Lüfer, lüfer. Mehmet abi. Lüfer. Kaçtı, kaçtı. Nasıl sıyırdı be? Gel. Aa, gene bıraktı. Ya olta atın şuraya. Hey. Yok adil, anlıyorum balon vuruşunu.
Bak bak.
Mehmet abi olta at Mehmet abi. Niye kaçırıyor bunu ya? Senin asist kere ben. Geldi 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 geldi. Aha gene düştü. Mehmet abi üst üste üçüncüyü kaçırıyorum ha. Yakında vurdu bir daha. Ha şöyle. Bu Çino. Bu da gitti. Aha geldi. Lüfer ol be. Lüfer ol be.
Olur olur.
Çino.
Gelsin o.
Bir tane aldım. Çıkıyor mu? Dur habını vereyim sana da.
Yoruldum ya, yeter. Sen kuşum ya. Benimkiler bunlar atılır mı ya? Bunlar güzel işte, bunlar güzel boy ya.
Ya ölçüyorum atıyorum da.
İyi boy ya.
Millet bir sürü tantana ediyor.
Ya yok, bunlar iyi boy ya. Yaprak olsa tamam.
Ya yirmi santim geliyorsa alıyorum işte.
Geliyor ne bu, rahat rahat.
Yo geliyor geliyor.
Evet, bir tane aldık. Ah. Evet, geldi bir tane daha. Evet. Bunun da gelişinden belli. Çinekop. Bir çinekopumuz daha olacak. Düşmezse. Güzel asılıyor. Muhtemelen başka bir yerinden yakalandı. Evet. Bu bir yaprak. Yaprağı suya iade. Bugün hiç lüfer alamadım. Çinekop aldık. Sarı kanat bile alamadık. O yüzden şansımızı zorluyoruz. Hüsamettin sahtesini ışıklıyor. Glow etkisini göstermesi için. Ama şöyle bir hata yapıyor. Sahtenin tamamına ışık tutmayın. Bu balığı ürkütecektir. Bunu Hüsamettin'e şimdi söylemeyeceğim. Ya videoda izlesin ya da akşam ya da akşam WhatsApp görüşmelerimizi hatırlatacağım. Evet, son dakikaları hızlı ama verimsiz bir av. Şimdilik bu kadar. Herkese rast gelsin.